Bantları kesmeyeceğim.
Kargomuz geldi. Ne var bunun içinde?
Kedi evi. Kedi evi Madora'da. Evet, Adoro.
Adı Adoro Mobilya'nın kampanyası.
Adı. Mobilya.
Yaklaşık on yıldır her kış yaptığı bir kampanyaymış.
Ne?
Kedi, sokak kedileri için barınak. Çok güzel bir düşünce. Ee, biz de bu yıl son çekilişe Aralık ayının üçüncü haftası, son haftasında yirmi sekiz Aralık'ta katılabildik. Evet, minik dostlarımıza güzel bir ev olacak inşallah.
Tamirat. Hı.
Söylesene şarkısını.
Hmm, hayır.
Çok güzeldi.
Ay, sen söyle. Deniyorum ama sen. Evi evi madorena bu kış geçer üşümeden.
Çıkan malzemelerimiz böyle ince bir mukavva değil tabii ki.
Kedi evi adorena bu kış geçer üşümeden.
Sunta <laughs> mukavva değil.
Kedi evi madorena bu kış geçer üşümeden.
Böyle kalınca bir tahta. Şu çıkacaktır muhtemelen. Evet, o çıkıyor. Bayağı kalın.
Biri tornavida,
Soğukta iyi olur. Bu da yine kalınca bir tahta. Kare tahta.
çivi, vida gibi malzemeler.
İki tane de aynı boyda yine tahta. Bu yanlar olsa gerek. Bu da arkası için. Evet, maalesef kargoda ya da burada hafif zarar görmüş ama telafi edilebilir umarım.
Anne bak.
Evet, burada da çivileri montelemek için alya, sağlam vidaları, çivileri var bu şekilde.
Bak.
Evet, kedi evimizin tabanı şu yan duran.
Döndür Nisa.
Bunlar yan tarafları. Alyan sayesinde alyan vidayı alyan anahtarla çevirip yerine oturtup yanlarını takıyoruz şu an. İki, iki tarafının yanına.
Aferin.
Malzemeler içinden çıktığı için ekstra hiçbir malzeme gerekmiyor.
Sadece çekiç gerekiyor. Onun da ayaklarını zor.
Çocuklar yapıyor.
Evet, çocuk çocuk işiymiş ki. Evet, şimdi de ayağını çakıyoruz.
Çak. Karnımı
Plastik ayakları var. Zaten şu alt taraf biraz içeride kalacak.
Onunla değil Emir şu anda oğlum.
Yukarıda kalacak yani yere koyduğumuzda. Plastik ayaklar sayesinde de yağmurdan çok etkilenmemiş olur.
orası kırılacak diye korkuyorum.
Değil mi?
Ön kısmını yapıyoruz. Şurası girişi. Ortadan tek vidayla kapının yan tarafını birleştiriyoruz. Yani şu kedinin şuradan girip şurada iç tarafta durması direkt e, rüzgara maruz kalmaması açısından da güzel düşünülmüş bence. Bu ev sayesinde kapı önünde durmayacak. Bu üstü, üstünü alyanla, vidalarla ve alyanla çevirip tamamlıyoruz. Bu da arka tarafı. Ee, biraz ince ama belki arka tarafa duvara doğru koyarlar evi diye düşündülerse o açıdan yine korunaklı olabilir. Bunu da arkaya çiviledikten sonra evimiz tamam.
Anne kedi çıkartmış. Burayı çıkın.
Evet, vidalamasını gördüğünüz gibi çocuklar bile yapabiliyor. dört yaş ve yedi yaş kedi evi yapabiliyor şu an.
Baba ya, yanlışlıkla içine koymuş.
Evet.
Allah çiviyi de çaktık.
Arka tarafını,
Bir dakika çaktık.
kedi evimizin arka tarafını çivilerle çakarak kapatıyoruz ve minik dostlarımız için hazır.
Kedimiz hazır. Ve tamamlandı.
İçine de minder, polar
Hemen
konulabilir. Bu şekilde daha sıcacık kalır. Ee, biz bunun üstünü boyamayı, çocuklara resimler çizmeyi ve boyamayı planlıyoruz. Onun üstüne de bir naylon geçirilebilir. Yağmurda daha uzun ömürlü olsun diye naylonla kaplanabilir üstü ve kenarları. Altı zaten böyle biraz yukarıda olduğu için çok suyla temas etmeyecek. En altında da daha önce gösterdiğimiz gibi plastik ayaklar var. dört adet. Bu şekilde. Bence minik dostlarımız için çok güzel. Özellikle iç tarafına girip rüzgardan ve soğuktan etkilenemeyecekleri, etkilenmemeleri için.
Makas verin kesin.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Minik canları unutmayalım. Evet, bir pisicik girmeye çalışıyor içine.
Miau. Miau.